Balık Topi'ye Büyük Ders. Büyük, mavi okyanusun derinlerinde, mercanlarla dolu bir vadide Topi adında çok akıllı bir balık yaşıyordu. Topi, ailesinin tek çocuğuydu ve biraz şımarıktı. Ders çalışmayı da hiç ama hiç sevmezdi. Her sabah annesi Topi'yi uyandırır, ailece kahvaltılarını yaparlardı. Sonra annesi, "Bugün biraz matematik çalışmaya ne dersin tatlım?" derdi. Ama Topi, "İstemiyorum" diye bağırıp annesine arkasını dönerdi. Babası, "Topi, o zaman okyanus haritalarını öğrenelim. Böylece okyanusta kaybolmazsın" diye onu yumuşatmaya çalışırdı. Ama Topi'nin aklı sadece oyun oynamakta ve dostlarıyla vakit geçirmekteydi. Bir gün annesi ve babası ona ciddi bir konuşma yaptı. "Topi, biz senin iyiliğini istiyoruz. Bu şekilde devam edersen hiçbir şey öğrenemezsin. Arkadaşlarından geri kalır ve zor anlarında çözüm bulamazsın. Bilgi bizi korur ve güvende tutar, dedi annesi. Ayrıca ileride büyüyüp okyanus kaşifi olmak istiyorsan şimdiden çoğu şeyi öğrenmen gerekiyor, diye ekledi babası. Ama Topi'nin cevabı hep aynıydı. Ben zaten her şeyi biliyorum. Bir sabah Topi dostlarıyla birlikte vadiye oyun oynamaya gitti. En sevdikleri oyun olan saklambaç oynarlarken arkadaşlarıyla gizemli bir tünel buldu. Tünelin üzerinde sayılar vardı. Topi matematik çalışmadığı için bu sayıların ne olduğunu anlamamıştı, önemsememişti de. "Hadi bakalım bu tünel nereye gidiyor?" diyerek hemen tünelin içine daldı. Arkadaşları endişeliydi. "Topi, belki de burası tehlikelidir, gitmesen daha iyi olur," dediler. Ama Topi onları dinlemedi. Tünel karanlık ve dar bir yoldu. Bir tünel bitiyor, yenisi başlıyordu. Her bir tünelin üzerinde farklı sayılar yazıyordu. Topi bu durumu gülünç bulmuştu. Kim tünellere sayı verir ki diye geçirdi içinden. Bazı tüneller çok dardı. Topi büyük kayalar arasında sıkışıp duruyordu. Bir noktadan sonra tüneller o kadar karmaşık hale geldi ki Topi yolunu tamamen kaybetti. Ne nereye gideceğini biliyor ne de geldiği yolu anlayabiliyordu. Ah, keşke babamın harita derslerini dinleseydim diye düşünmeye başladı. Tünelin sonunda Topi hiç tanımadığı bir bölgeye ulaştı. Burada deniz kestaneleri ve yosunlarla kaplı ıssız bir alan vardı. Korkmaya başladı. "Anne, baba!" diye seslendi ama kimse yoktu. Gözleri dolmaya başladı. Eve nasıl döneceğini bilmiyordu. Tam o sırada yaşlı bir su kaplumbağası yanına yaklaştı. "Ne oldu küçük dostum, neden ağlıyorsun?"
Kayboldum dedi Topi. Buradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Kaplumbağa, bir haritan yok mu? Ona bakarak geri dönebilirsin dedi. Topi başını öne eğerken, hayır, haritam yok dedi. Babama haritaları öğrenmek istemediğimi söylemiştim. Kaplumbağa, hmm, tamam sorun değil. Her bir tünelde sayılar yazıyordu. Geçtiğin tünellerin sayılarını hatırlıyorsundur. Aynı sayıları takip ederek evine dönebilirsin dedi. Topi'nin gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. Ben matematik bilmiyorum. Annemi hiçbir zaman dinlemedim. Matematiğin işime yarayacağını düşünmemiştim dedi. Kaplumbağa küçük balığa, bu yaşadıklarım belki sana bir ders olur. Artık anne ve babanın sözünü dinler, derslerine iyi çalışırsın. Şimdilik endişelenme. Ben sana evinin yolunu bulmanda yardımcı olacağım dedi. Kaplumbağanın yardımıyla Topi tünellerden geçerek evinin olduğu vadiye ulaştı. Ailesi onu görünce hem rahatladı hem de biraz kızdı. Topi annesine ve babasına dönüp, özür dilerim, söylediklerinizin ne kadar önemli olduğunu anladım. Bundan sonra derslerime daha çok dikkat edeceğim dedi. O gün Topi için büyük bir dönüm noktası oldu. Artık matematik çalışıyor, haritaları ezberliyor ve babasıyla deniz biyolojisi üzerine konuşuyordu. Topi'nin başına gelen olay tüm deniz canlılarına ders olmuştu. Herkes ders çalışmanın sadece okyanusta değil, hayatta da ne kadar önemli olduğunu bu olay sayesinde öğrenmiş oldu.